Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah ve etubu ileyh. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldikten sonra Araplarda bir adet var. Böyle çocuklarını şehirden köylere gönderiyorlardı. Süt emzirmeye veriyorlar. Ki köylerde çocuk hem daha böyle güçlü oluyor, hem köylerdeki Arap dili daha sağlamdır, bozulmamış. Köyün havasıdır, suyudur. Daha temiz çocuğu böyle büyütüyorlardı. Tabii çocukları böyle büyüttükleri için kadınlar köylerden böyle şehre geliyorlardı. Zengin ailelerin çocuklarını e, süt emzirmek için böyle para karşılığında gelip böyle zengin kişilerin evlerine gidiyorlardı. Böyle bir adet vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de bakalım kim emzirmiş, kimin nasibi olmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ilk emziren annesidir. Hazreti Amine'dir. Ondan sonra Ebu Leheb'in bir cariyesi vardı. İsmi Suveybe'ydi. Suveybetul Eslemiye. Hatta Ebu Leheb'e de böyle müjdeyi de veren odur. Geldi dedi ki, ey efendim, kardeşinin oğlu, o, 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 kardeşinin bir oğlu olmuş yine. Ona müjde verdi. Pazartesi günüydü. O müjdeyi aldığı için Ebu Leheb erkeklere çok önem veriyorlardı. Böyle erkek doğduğu zaman çok çok önemliydi onların yanında. Kur'an-ı Kerim'de de buyuruyor yine Allah Celle Celaluhu. Onlara ve izâ buşşira ahadun bil unsa zalla vechu musvedde. Böyle birisine senin kızın olduğu dediği, denildiği zaman, o müjde verildiği zaman yüzü kapkara oluyordu. Kızları sevmiyorlardı. Bu çirkin bir adettir. Kız da ve yahluku men yeşâ'u inâs ne mi? Ve ne? Yeşâ'u inâsen yahabu limen yeşâ yahluku men yeşâ'u inâsen ve yahabu limen yeşâ'u zükûr. Allah Celle Celaluhu kime kız, kime hepsi Allah'ın elindedir yine. Tabi Ebu Leheb'e bu Süveybe müjdeyi verince onu azat etti.
Demek ki Ebu Leheb kölesini Süveybe'yi azat ettiğine göre ne yapmış? Sevinmiş. Bak müşriktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuna sevindiği için pazartesi günü cehennemde Ebu Leheb'in azabı hafiflettiriliyor. O, o sevin, sevindiği için. Demek ki Mevlid kandillerinde insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelişine, zuhuruna çok çok sevinmesi gerekir. O Mevlid okunacak, insanlar toplanacak. O gün bayram gününü ilan edecekler. Böyle diyorlar ya Mevlid bid'attır. Ve ne bileyim işte toplanılmaz böyle. Onlar ahmaktırlar. Onlara bakmayın. Dört mezhep alimlerinin çoğu böyle. Hep yani böyle Mevlid gününde toplanmayı, namaz kılmayı, oruç tutmayı, sadaka vermeyi, Kur'an okumayı böyle tavsiye etmişler. Çok çok tavsiye etmişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının okunması. Biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yine bu büyük ulamadan, müçtehitlerden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında görüyor. Diyor ki ya Resulallah, biz senin için mevlid okuyoruz. Senin doğduğun günde seviniyoruz. Ama bazı ulama var ki diyorlar ki bu bid'attır. Böyle bunu haşa çirkin görüyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyuruyor rüyada. Men feriha bina ferihna bihi. Bize sevinen kim varsa biz de ona seviniriz. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelişine sevinene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne yapıyor? Seviniyor yine. Bak Ebu Leheb bile müşriktir. O bile bu sevinmeden pay almış. Hatta pazartesi günleri ona böyle su içiriliyor. Diyor ki parmak arası gibi bir su geliyor. O cehennemde azabını hafifletiyorlar. O sudan ona içiriyorlar yani. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik, Hazreti Amine annesi süt emzirmiş. Dedik Süveybe, Ebu Leheb'in cariyesi, Havle, Havle Bintul Ezvar, o onu emzirmiş. Ümmü Eymen onu em emzirmiş. Ümmü Eymen ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babasından kendisine miras kalan cariyedir. Yani babası vefat edince böyle Ümmü Eymen Habeşliydi. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dadılık yapmış. O da Peygamberimizi emzirmiş. O Sa'd kabilesinden Halime, Hazreti Halime de Sa'd kabilesinden de Sa'd kabilesinde Hazreti Halime'den başka bir kadın da Peygamberimizi emzirmiş. O üç kadın da isimle, isimleri Atike.
Bunlara avatik denilir. Bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i emzirmişler. Özellikle en çok kimdir? Hazreti Halime'dir. Şimdi Hazreti Halime nasıl onu emzirmiş? Hazreti Halime radıyallahu teala anha Züeyb'in kızıdır. Züeyb Beni Sa'd kabilesindendir. Dedik Araplar böyle bir adetleri vardı. Köyde olanlar şehre geliyorlar. Çocuk, çocuk emzirmek için çocuk arıyorlardı. Ki çocuk daha güçlü oluyordu böyle. Taş gibi oluyordu köye götürüp onu emzirdikleri vakit o fasih de oluyordu. Hazreti Halime anlatıyor. Hazreti Halime şöyle diyor. Diyor ki bizim köyümüz böyle kurak bir yerdi. Ben, kocam Haris, oğlum Abdullah, diyor dişi bir eşeğimiz vardı. Zayıf, cılız. Bir de devemiz vardı, o da zayıf, cılız. Diyor yola koyduk, Mekke-i Mükerreme'ye geleceğiz. Kendimize bir çocuk arayacağız ki onu emzirelim, o babası bize ne yapsın? Para versin. Diyor tabii sadece ben değil, böyle kafile şeklinde Beni Sa'd kabilesinden çıkan kadınlar vardı. Diyor ben de onlarla beraber çıktım. Diyor onlarla beraber çıkarken diyor benim eşeğim, dişi eşeğim diyor o kadar cılızdı, çok geri kalıyordu. Yürümüyordu. Diyor kadınlar da benim yüzümden böyle beni bekliyorlardı. Şimdi kafileye giderken böyle birisini geride bırakıp devam etmezler. Biri geri kalıyorsa ne yaparlar? Onu bekliyorlar ta ki yetişsin. Ama herkese Halime sen ne yapıyorsun? Böyle senin yüzünden bu güneşin altında kızardık, gecikiyoruz. Böyle herkes böyle kızıyor Hazreti Halime'ye. Diyor kocam da benimle beraber, oğlum da Abdullah benimle beraber. Bir eşek, affedersiniz, bir de deve. Ama ikisi de cılız. Diyor kalktık şeye geldik, Mekke-i Mükerreme'ye geldik. Diyor Mekke-i Mükerreme'ye gelince, diyor Mekke-i Mükerreme'de diyor herkes Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evine gelmiş ki ona diyorlardı ki bu yetimdir. Diyorlar ki ulan yetimse biz almıyoruz. Çünkü oraya gelen kadınlar çocuğun babasından bir beklentileri vardır.
Ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babası vefat etmiş. Her ne kadar deseler yok bizi bırakmayacağız, bize bir şeyler vereceğiz deseler e, kabul etmiyorlar. Hazreti Halime diyor ki yani benim bir çarem kalmadı. Ben de nereye gittim bir çocuk bulamadım. Herkes çocuk almıştı. Ben en geciken bendim. Demek ki bir yarış gibiydi yedi. En son diyor baktım çarem kalmadı. Dedim ki Allah kocama gel bu e, çocuğu biz alalım. Bu yetim çocuğu biz alalım. Belki de Allah Celle Celaluhu yetimdir. Ama onun hatırına bir şey, bizlere bir şey ikram eder. Diyor böyle çocuk olmadığı için gitmedim diyor. Diyor çocuk olsaydı ben de gitmezdim diyor. Mecbur kaldım diyor, kalktık gittik. Diyor gidince فَقُلْتُ وَاللّٰهِ لَأَذْهَبَنَّ اِلَى ذَٰلِكَ الْيَتِيمِ فَلَآخُذَنَّهُ. Allah yemin eden ki ben bu yetim çocuğa gideceğim, onu alacağım. Diyor kocam Haris'e bana söyledi tamam git, git al. Diyor çocuğu aldım. Diyor çocuğu alınca böyle şimdi yollar giderken bunlar bedevidirler. Bunların e, e, çadırı var. Hemen çadır kuruyorlar o gittikleri yerde. O eşyalarını koyuyorlar, çocuk arıyorlar, gelip o e, çadıra geliyorlar. Diyor çocuğu aldım, diyor çadırıma döndüm. Mekke'de daha, daha köye dönmemişler. Diyor Allah-u Celle Celaluhu bu memelerimi öyle bir süt doldurdu ki. Diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e diyor sütü içirdim diyor. Abdullah, oğlum Abdullah diyor hiçbir zaman diyor akşam uyumamızı bırakmıyor açlıktan. Diyor Abdullah da içti, ikisi de doydular diyor böyle güzelce uyudular diyor biz de uyuduk. Diyor hatta kocama söyledim ya hele çık dışarı, hele bak devemizde de bir şey yok diyor çıktı. Böyle devemizin memeleri diyor süt dolmuştu. Daha Mekke-i Mükerreme'deyken. Diyor kocam bana Haris dedi ki Halime vallahi sen ehesti nesemeten mübareketen. Sen çok mübarek birisini almışsın. Hala bak maşallah o kadar süt. Bizim çocuğumuz ola bize keyif ettik. Diyor orada fark ettim ki bu bebek diğer bebeklerden farklıdır. Diyor ertesi gün oldu.
Diyor e, yine eşeğimize bindik, devemize diyor ama eşeğim böyle hızlı gidiyor. E, diyor bu sefer bütün eşekler geride kaldı, hayvanlar. Diyor gelirken en gerideydik. Diyor giderken o kadar hızlı gidiyor. Diyor bunlar da çok uzak kaldılar. Bana diyorlar ki ya Halime sesleniyorlar. Bu Mekke'ye gelirken geldiğin eşek değil midir? Diyorum ki vallahi o eşektir. Diyorlar ki vallahi bu eşeğin bir şeyi var ya. Hayırdır <laughs> böyle uçuyor yeri. Diyor hasır Mekke-i Mükerreme, Mekke-i Mükerreme'den ayrıldık diyor eve geldik. Diyor ama köyümüz diyor kuraklık. Diyor süt de mememden hiç eksik olmamış. Diyor yine çocuklarıma diyor süt verdim. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de süt veriyordum. Diyor hayvanlarımıza otlatmaya gönderiyordum. Diyor akşam koyunlarımız geliyor ama koyunların memeleri böyle dolu süttür. Diyor millet de görüyor, diyor millet çobanlarını dövüyor, diyor ki şöyle diyorlar. Halime'nin çobanı nerede koyunlarını otlattırıyorsa siz de oraya gidin. Çobanlar da diyorlar ki ya bizi dövmeyin. Vallahi biz de koyunlarımızı aynı onun koyunlarının gittiği yerde otlattırıyoruz ama bakıyoruz ki yollar otlanıyorlar, bizim <laughs> ülkemizin önünde bir şey yok yine. Ha, aynı yerde otlattırıyoruz ama bunlarınki böyle. Diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor iki yaşını tamamladı ama diyor taş gibi olmuştu böyle. Ha, o sütten, o havadan diyor لَقَدْ صَارَ غُلَامًا جَفْرَ. Cefre böyle çok çok taş gibi ya. Diyor tabi senesi tamamlandı. Senesi tamamlanınca diyor mecbur geri getirdik. Çünkü süt emzirme vakti bitti mi ne yapacaksın? Gelip annesine teslim edeceksin. Diyor biz de kalktık geri getirdik. Diyor Mekke-i Mükerreme'ye geldik. Diyor Mekke-i Mükerreme'de diyor Hazreti Amine'yi ben kocam zorladık, dedi ki bu çocuk bize kalsın. Bereket var ya. Aha. Demiyor da ola böyle onun yüzünde bereket var, şey var. Böyle Hazreti Amine'yi artık kandırıyorlarsa, nasıl yapıyorlarsa, bak çocuğun bak ne kadar taş gibi olmuş, havası güzeldir, suyu güzeldir. Böyle Hazreti Amine'yi zorluyorlar. Hazreti Amine de bakıyor bunlar çok ısrarlıdırlar. O Hazreti Amine de diyorlar biz, biz senden daha güzel bakacağız. Bu çocuk burada olsaydı vallahi bile yetişmezdi. Ha, gözümüz, kulağımız, canımızdır bu çocuk. Böyle çocuğu bir daha geri alıyorlar. Mekke-i Mükerreme'den ayrılıp köye geliyorlar. Şimdi evlerinin arkasında iki üç ay geçiyor böyle.
Belki bunun bir yıllığına alıyorlar, iki yıllığına alıyorlar zaten bir sözleşmeleri var yine. Bir ücret mücret de istemiyorlar. Evin arkasında bile koyunların otlandığı bir yer var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt kardeşi Abdullah'la beraber orada oynuyorlar. Abdullah hemen acele eve geliyor. Eve geliyor ki diyor ki yola bu Kureyşli kardeşim diyor iki adam geldi. Diyor göğsünü açtılar. Diyor bir şey arıyorlardı. Hemen acele yetiş. Şey geliyor. Ee, Halime annemiz ile kocası Haris hemen geliyorlar. Bakıyorlar ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rengi çok değişmiş. Böyle sararmış şimdi korkudan. Soruyorlar sana ne oldu? Diyor ki ki adam geldi böyle. Diyor göğsümü açtılar. O bir şey aradılar, ben de bilmedim ne yaptılar. Yani bir şey çıkardılar göğsümden. Haris, yani Hazreti Halime'nin e, kocası Hazreti Halime'ye diyor ki vallahi korkarım bu çocuğa bir şey olacak, daha bir şey olmadan ala acele gel bunu gidip teslim edelim. Çünkü emanettir. Hazreti Halime ile beraber kalkıyor kocasıyla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile, halbuki çok ısrar ettiler, onu zar zorla aldılar. Daha iki üç ay geçmeden bir daha tekrar geri götürecekler. Arıyorlar, Hazreti Amine annemize getiriyorlar. Hazreti Amine annemiz soruyor, hayırdır? Diyorlar ki vallahi işte biz e, meseleyi anlatmıyorlar. Demiyorlar ki işte bunun göğsü açılmış, iki adam gelmiş bunun göğsünü açmışlar. Böyle demiyorlar. Diyorlar ki ya vallahi biz korktuk. Bu emanettir, bu emanete pek fazla şey etmedik. Artık yürümeye başladı. Bir şey olur ondan. Hazreti Amine biliyor ki bu işte bir iş vardır. Yani meselenin çocuğun yürümesindendir, kaybolmasından değil yani. Israr ediyor Hazreti Halime'ye, diyor ey süt anne, zı'r denilir Arapçada buna. Diyor ey süt anne sen doğru söyle. Bu çocuğu neden geri getirdin? Halbuki sen bunu istemeye çok, istemek için çok çırpındın yine. Ona dedi ki Hazreti Amine Hazreti Halime'ye söyledi. Yoksa şeytanın ona bir e, zarar vermesinden mi korktun? Böyle onu gelip geri teslim ettin. Dedi ki ha vallahi ondan korktum. Ona dedi ki ya Halime, vallahi ma lişşeytani aleyhi sebilun. Vallahi şeytanın bunun yanına gidecek gücü yoktur. Ben bu çocuğu doğururken benden bir nur çıkıp Şam'ın Busra şehrini aydınlattı.
Bu çocuk doğarken secdeye giderek doğdu. Kadınların gördüğü sancılardır, ağrılardır, ağırlıktır. Ben bunlardan hiçbir tanesini görmedim. Bu çocuk Allah'ın koruması altındadır. Hadi güle güle gittiğini. Böyle onu gönderiyor. Şimdi Hazreti Halime diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim yanımızda iken diyor böyle Yahudi arraflar vardı. Böyle tanıyan arraf böyle biliyorlardı yani. Diyor bazen ben bu çocukla iftihar ediyordum. İşte diyordum bu çocuk şöyledir. Özelliklerini anlatıyordum. O köyde yani Beni Sa'd kabilesinde. Diyor Yahudiler teşebbüs ediyorlardı, onu öldürmek için teşebbüs ediyorlar. Diyorlardı ki vallahi bu çocuk ileride büyüyecek, sizin saltanatınızı yıkacak. Diyor sonra ben onlara, ben biliyordum. Böyle Yahudiler bunu böyle çok şey ediyorlar, araştırıyorlar. Diyor sonra ben, bana soruyorlardı, bu çocuk kimdir? Ben ona diyordum ki annesi benim, babası da Haris'tir. Böyle diyordum. Diyorlardı ki vallahi bu o zaman olmayabilir. Çünkü bizim kitaplarımızda anlatılan bu çocuk yetim olması gerekir. Diyor bir defa böyle başıma geldi. Diyor başka bir defa böyle çarşıya giderken diyor çarşıda da aynı bir Yahudi diyor ona baktı baktı dedi ki ey insanlar bakın bu çocuk ileride sizin saltanatınızı ortadan kaldıracak, buraların tümüne hakim olacak, onu öldürün. Diyor böyle söyleyince kocamla beraber diyor böyle onu kaçırdık yine. Diyor yine bir defa Ukaz meşhur bir panayırdır yine. Böyle insanlar hacca gelirken diyor yine o panayırda diyor yine kahinlerden biri yine. Diyor ona baktı dedi ki bu bu müjdelenen peygamberdir. Bunu acele bunu şey edin, ortadan kaldırın yoksa vallahi buranın saltanatını kaldıracak. Böyle o korku da vardı onlarda. Ondan mecbur böyle gelip Hazreti Amine'ye teslim ettiler. El Fatiha.